Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla sizinle birlikteyiz. Bugün, bugün Corvette sürüyoruz. Corvette'imiz de dehşetli vahşet bir şey. Corvette'i full doldurduk. Güzel oldu. Şimdi şey yapacağız. Bir yarışa marışa gideceğiz.
Okay, Danny, here's a new challenge for a nearby Horizon store.
Yarışmak istiyorum ya. Yarışalım. üç kilometre sonra bir yarış varmış, oraya gideceğiz.
Try to a nearby race event. In two hundred meters, turn right. Turn right.
Vallahi araba güzel oldu ha. Bak, önden de şahane. Dehşet vahşet bir araba yaptık ya. Böyle bir şey yok ha. Türkiye'de tek.
In four hundred meters, turn left.
Memlekette bile tek olabilir bu araba. Çünkü niye? Çünkü ben yaptım.
Turn left.
On left. Hemen sağda yarışımız zaten. Hemen sağa katılacağız hocam. Şöyle bir girelim yarışa. Hayırlı işler, bol güneşler hocam. Ay ay ay, yanlış arabayı seçtik ya. Of. Ay ay. Bu ne oğlum lan? Lan bu ne lan dayı? Bu arabayla yarış mı olur oğlum? Değiştir inşallah, hemen değiştirebiliriz ya. Allah billah. Bu arabayla yarış çekilmez. Bu araba boş çünkü doldurmadım ben bu arabayı. Toyota Supra. İçi bomboş. Paramız yok ki doldurak. Devlet bize bakmıyor. Ah. Aracı değiştiriyor mu ya? Yarıştan çık hocam. Baksana araba birde bile o kadar iyi değil yani. Etkinliğe gir. Tekli. Sierra. Arabayı şimdi değiştireceğiz. Ne seçebiliriz araba? Önerilen değil bu ama ben bunu istiyorum ya. Bir şey olmaz hacı abi. Önerilen olmasa da biz hallederiz. Ben bu arabayla bir şeyler yapabileceğiz mi?
Hey Danny. Danny, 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 Danny. O Lamborghini'ler falan havada uçuşuyor ha kardeş. Şimdi bu araba dolu da muazzam dolulukta değil tabi. Baksana bizi geçiyorlar. O yüzden işte muazzam dolulukta olmadığı için geçiyorlar zaten. Ama biz hallederiz ya. Baba biz bu işe gönül vermişik ya. Biz bu işe gönül vermişiz derken şaka yapmamıştık. Oha. Lamborghini ne gidiyor lan? Lamborghini mi o? Ne o öndeki? Bir Audi var bir de şey. Adını unuttum arabanın markasını. Audi R sekiz. Lan diğerinin markası neydi lan? Vallahi aklıma gelmedi ha. Bilenler varsa yoruma yazsınlar. Ben de biliyorum da aklıma gelmedi benim. Vallahi çok iyi gidiyor adamlar ya. Dedim yani bu yarış çok zor olacak diye. Sarma be oğlum, sarma be. Hem dönmüyorsun hem sarıyorsun. Anlamadım ki nasıl bir arabasın. Yok abi şöyle araya çekelim. Adamlar dibimizde zaten anasını satayım. Lan Need for Speed olsaydı hiç frene basmadan dönerdim hemen buralarda. Bu şey gibi FIFA ile PES gibi. Need for Speed PES, PES oluyor kolay yani. Bu FIFA oluyor herhalde. O derece. Fark var yani. Yok lan güzel döndük. yüz doksan üç iyi iyi. Kazandı bu yarış inşallah. Baba, baba King ya. King ya. Hallettik. Halledeceğiz dedik. Hallettik kral. Yanlış olmasın.
Kardeş bizde yanlış olmaz. Şöyle arabayı da inceleyeyim size.
I'm starting to get the feeling that if I call you after
F lan.
every road race win, you will get tired of me very fast.
Bak bu araba var ya tam driftlik aslında. Tam drift arabası evet. Hani drift tekeri taksam deli gibi olur. Neyse bu bölümün de sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Öpülüyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın efendim. Görüşmek üzere.